Dünya mutfağını gördük. Şimdi de bizim geleneksel yemeklerimize gelelim. Lahmacun. Artık Türkiye'lilerin en çok ziyaret ettiği yerde Wood Green'de lahmacun yiyebileceksiniz. Nasıl mı? Detaylar haberimizin içinde.
İngiltere'de lahmacuna Turkish pizza diyorlar ve özellikle yabancılar tarafından sıklıkla tercih ediliyor. Lahmacun hem hafif hem lezzetli hem de pratik bir yiyecek. Memleket lahmacunu artık Wood Green'de.
Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, efendim her geçtiğimiz gün Türkiye'li iş adamları İngiliz ekonomisine katkıda bulunmaya devam ediyor. Sizlerin de görmüş olduğu gibi bugün de Londra'nın en işlek caddelerinden biri olan Wood Green'deyiz ve lahmacuncunun açılışındayız. Evet, adı üstünde lahmacuncu. Lahmacun nasıl mı yapılıyor? İçerisinde neler mi varmış? Gelin dilerseniz hep birlikte bir göz atalım.
It was me on that road, but you couldn't see me. Too many lights out.
Efendim sizlerin de görmüş olduğu gibi şu anda lahmacunun tam merkezindeyiz. Hemen ustamıza bir merhaba demek istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Görüyorum ki çok meşgulsünüz maşallah.
Evet, meşgulüz bugün. İlk, ilk günümüz olduğu için bayağı order var. Onları yapıyoruz.
Peki e, lahmacun içerisinde neler var? Nasıl lahmacun yapıyorsunuz? E, müşteriler neden sizi seçmeli? Bunlar...
Seçmeleri bu lezzetten dolayı, tattan dolayı, yaptığımız kaliteli etten dolayı, kaliteli malzemelerden dolayı. Yani bir gün önce bugün yaptığımız lahmacunu üç gün sonra da aynı tatta yiyebiliyorsunuz. Özelliği bu. Yani başka da ne diyeyim ki, çok güzel lahmacun yani. Herkesin tatmasını isterim.
Bir dakika, şimdi dedi ki bugün e, yaptığımız, aldığımız lahmacun üç gün sonra yiyebiliyormuşuz efendim.
Aynı tatta yiyebilirsiniz, evet.
Neden peki bu?
Fabrika, evet, fabrika usulü olduğu için fırından dolayı.
Fırından dolayı mı?
Fırında yüzde doksan pişiyor. Ondan sonra bokslanıyor bunlar. Giriyor e, dolaba. Frozen'a yani. Ondan sonra frozen'dan çıkıyor. Üç gün sonra, bir hafta sonra çıkarsa da aynı tatta devam ediyor. Yani
Evet efendim, e, buradaki lahmacunlar aynı ebatta. E, için, içerisi, e, içerisi aynı miktarda konuluyor. Hepsi aynı şekilde olduğu için daha sonrasında fırına giriyor. Evet.
aynı şekilde. Yapılışı, içine, içini, konuşu, hamuru, her şey aynı.
Evet, şimdi şimdi hamuruna ve e, içerisindeki malzemelere geleceğiz. En önemli şeylerden bir tanesi değil mi? E, evet ustam, sizi dinliyoruz. İçerisinde neler var?
Şimdi içerisinde e, red kapından tutun, green kapına, soğanından tutun, samırsaklısı olan ayrı, soğanı ayrı. Ondan sonra kaliteli et kullanıyoruz. Yani hiçbir masraftan kaçınmıyoruz. Gayet güzel bir şekilde yapıyoruz. İnsanlara sunuyoruz lahmacunumuzu.
Peki ya hamuru?
Hamuru yine kendi bu fabrika usulü yaptığımız için hamuru değişik yapıyoruz. Böyle normal aynı e, restoranda yapılan hamurla aynı değil. Sadece bu buna e, frozen'a girdiği için ona özel hamur yapıyoruz.
Lahmacun özel bir teknikle yapılıyor. Hamur elle değil makineyle açılıyor. Eti ise ev kalitesinde hazırlanıyor.
Efendim kolaylar gelsin.
Hoş geldiniz.
Evet efendim, ablamız işin kolayını bulmuş. Nasıl mı hemen öğreneceğiz şimdi kendisinden.
Ee, hoş geldiniz öncelikle. Ee, herkesin yapımı farklı olduğu için bizim ustamız da böyle bir şey bulmuş ee, ve sundu. Biz de bize de tabii kolaylı, kolay geliyor. Biz de herkese güzel ve daha iyi bir lezzet sunuyoruz.
Açılış günü lahmacun yiyen yerli ve yabancılara Turkish Pizza lahmacunun lezzetini sorduk.
Habiba, what do you think about lahmacun?
Lahmacun is great, it's nice, it's healthy, I think. It's my first time here. I was just passing and I saw this great restaurant and I thought I should. As you can see, I'm coming from the gym, but I couldn't resist it.
Ve tabii bizim lahmacunu İngiltere'ye getiren ve çocukluk hayali olduğunu söyleyen işletme sahibiyle keyifli bir röportaj gerçekleştirdik.
Efendim şimdi yanımızda işletme sahibi Erdal Bey var. Hemen merhaba demek istiyorum. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada. Lahmacun aklınıza nereden geldi?
Lahmacun yıllar önce e, aklımız, hani bu ilk yerimiz değil, e, çocukluğumuzdan beri yaptığımız bir iş bizim. E, bilmiyorum bir şekilde herhalde e, biraz da baba mesleği, tam değil de babamın da daha önce bu işlerle ilgileniyordu. E, çocukluğumdan beri yemek sektöründeyim. Toptan eğer almak isteyen arkadaşlar olursa, kebap restoranlar, fish and chipsler kim olursa dükkanında lahmacun satmak isteyenler bizimle kontağa geçebilirler. E, yerimiz Wood Green High Road'da yirmi yedi numara. Karşımızda loading yeri var. E, yirmi dakika arabalarıyla park edip gelip lahmacunlarını alabilirler.
Arkadaşımız Tuğçe de acıkmış olacak ki lahmacun yedi. Bakalım neler söyleyecek.
Efendim şimdi işin en keyifli bölümüne geldik. Evet, ben sizler için efendim e, görmüş olduğunuz masadaki her şeyin tadına tek tek bakacağız. Öncelikle masada neler var hep birlikte bir e, göz atalım. E, tavuklu lahmacun var. Peynirli lahmacun var. Daha sonrası Antep usulü sarımsaklı lahmacun. Sonrasında da kıymalı normal lahmacun. Ben sizin yerinize deneyeceğim büyük bir zevkle. İzninizle efendim.
And the flashlights An explosion
Sevgili izleyenler, ilk başta normal kıymalı
and then flashlight.
lahmacun denedim ve gerçekten çok leziz. Ee, şimdi onu yarıda bırakacağım. Bu sefer Antep usulü olan sarımsaklı e, lahmacunumuzun tadına bakacağım izninizle.
Couldn't see me. Too many lights out.
Bu da tam Antep usulü olmuş.
Explosions and then flashlight.
Peynirli lahmacun sabahları da yiyebileceğiniz bir tatta. Gözleme gibi, gözleme gibi tadı var. Ee, lezzetli, ben çok beğendim.
Yolunuz Wood Green'e düşerse bir Turkish pizza da siz yiyin, Anadolu'nun tadına varın.
It was me on that road, but you couldn't see me. Too many lights out, but nowhere near here.